Merhaba Keğam abi, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Eksik olma Akbar'ım, iyiyiz. Öncelikle kapını açtın, bize vakit ayırdın. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olma, var ol.
Biz teşekkür ederim.
Müsaaden olsa ilk sualimi yönelteyim Akbar'ım.
Buyurun.
Ee, seni tanıyabilir miyiz? Nerede doğdun? Hangi okullara gittin? Gençliğinde, çocukluğunda seni nasıl bir hayat bekliyordu? Şu an neler yapıyoruz? Bugünlere kadar getirir misin bizi çocukluğundan? Buyur Akbar'ım.
bin dokuz yüz altmış iki Sasun'da doğdum. bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldikten sonra bizi aldılar, buraya getirdiler. Gümüş atölyesine götürdüler. Bir Kalcılar Hanı, Gümüşler Hanı, Kalcılar Hanı.
Burası neresi Akbar'ım?
Ee, Kirkor Ortaince'nin, yani bu e, kuyumcu piyasasının en iyi ustasının yanında işe başladım. bin dokuz yüz seksen dörtte kendi işimi açtım. O gün bugündür işte kendi işimi yürütmekteyim.
O ustamızın yanına kaç yılında girdin Akbar'ım? Ee, neydi?
yetmiş beşte girdim, seksen beşte ayrıldım tabii askerden sonra, iki sene askerlik.
Heh.
Ee,
Kendi işinde ne yapmaya başladın Akbar'ım?
kalkma. Kakmacılığa başladım.
Kakmacılığa, şimdi kakmacılığa geçeceğiz. Onu hem atölyede bir pratik yaparken orada kakmacılığı, gümüşçülüğü konuşuruz.
Evet, tabii.
Bu senin zamanın gümüşçülüğünü, şimdiki gümüşçülük e, ne durumda, e, çırak yetişiyor mu da.
Tabii ki.
Akbar'ım sen e, evli misin, hanım, çocuklar var mı? Onlardan da biraz bahsedelim, hatıra kalsın. Buyur.
Evliyim. bin dokuz yüz seksen sekizde evlendik. Şu an bir tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
yirmi iki yaşında.
İsimlerini alalım Akbar'ım.
Sasun Ulutaş oğlum.
Ne yapıyorsa sunum?
Şu an okuyor. Ee, son sınıf, yani üniversitede son sınıf.
Bekar.
Bekar.
<laughs>
Hem çalışıyor hem okuyor.
Bahtı açık olsun.
Ee, bir e, Dürü, o da bin dokuz yüz altmış altı doğumlu.
Hanımını tanıyalım Akbar'ım.
İstanbul, İstanbullu.
Nereli hanım? Tamam. İkinci çocuğu düşünmüyor muyuz Akbar'ım?
Ee, yok, geç olduğu için, ikinci çocuğu belli bir yaştan sonra olduğu için düşünmedik.
<laughs> E, tamam, tamam. Allah bağışlasın. Latife yapıyorum. Ee, tamam Akbar'ım. Ee, birazdan e, atölyeye geçelim. Olur mu Akbar'ım?
Ha, olur.
Tamam.